Tekrardan selamlar. Bugün sizinle farklı bir şey yapacağız. Bugün veda edeceğim maalesef. Bu konuyu bayağı bir düşündüm. Okul uğraştım, emeği, sizleri, kendimi düşündüm. Ve bir karara karar verdim. Eskiden benim bir kemik tayfam olurdu. Yorum yapan, düşünceleri, fikirleri soran, ona göre videolarımı geliştirdim, düzeltirdim. Ama maalesef artık o kemik tayfadan ya da sizden bir şey kalmadı gibi. O kadar video çekiyorum ama sizleri göremiyorum. Düşüncelerinizi merak ediyorum ama anlayamıyorum. Belki bu benim başarısızlığım, benim yeteneksizliğimdir. Ama yine de beni takip eden, yorum yapan, video beğenen yüz elli altı kişiye teşekkür ederim. Başaramadık. Benim için önemli olan şeylerden birisi sizlerin yorumlarınızdı. Sizin yorumlarıyla ben kendimi geliştiriyorum. Her şey için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.